Şimdi bu bayram, şeker bayramından dolayı herkesin tabii mesajını rica edelim. Arkadaşlar, tabii ki çoğunuzun doğumu bu topraklar ama yani bu il sınırları içerisinde topraklar. Ama genel manada biz hani o topraklarda doğan oralı diyoruz fakat öyle değil. Kim nerede doyarsa, değil mi? Orası onun toprağı, onun doğduğu yer sayılır. Şimdi ben de bu toprakları karnımı doyuruyorum. Ben de yöresel bütün halkımızın e, mutlu şeker bayramı süreci diliyorum onlara. Önce Yakamoz'dan alalım e, bayram mesajını. Fakat bayram mesajından önce şimdi ne yapıyoruz biz, onu bir gireyim ben. Ya buradayız, Bandırma'dayız, yine sokaklardayız, geziyoruz. Trafikteki farklı enstantaneleri gözlemliyoruz, kaydediyoruz. Ee, burada ilginç enstantaneleri de sizle paylaşıyoruz biliyorsunuz. Hep canlı yayın yapıyoruz. Örneğin bu hanımefendi trafik kurallarını ihlal ederek geçti. Biz de daha böyle dikkatli geçtik ona çarpmamak için.
İşte ona biz vursak şimdi ne olacak?
Evet, risk tabii ki, tabii ki.
Yaya geçidi olmadığı için
Bakınız, evet, burada bir yaya geçidi çalışması.
Bu arkadaş da yaya geçidinden geçmiyor. Direktman asfalttan gidiyor.
Bakınız, ya neler var neler. Evet, Yakamoz Hanım, bayramla ilgili ne yaptık? Ne temenni ediyorsun? Buyurun.
Valla işte bayram herkese mutluluk getirsin, huzur, neşe, sağlık, sıhhat getirsin inşallah.
Milletin durumu biraz zorda değil mi? Nefes almakta zorlanıyor.
Yani bu durumda da biraz mutlu olacaklarını hiç zannetmiyorum ama krizle çırpınıyor herkes.
Ekonomik olarak.
Yaşamaya mücadele ediyor işte.
Yakamoz bu arada Yakamoz filmi falan filan çekiliyormuş. Erdek tarafında.
Evet, evet.
Ay nasıl senin ismini kullan.
Aynen oraya benim ismim kondu.
İnşallah sen daha böyle ünü var, şöhretli, sevilen, daha çok e, insana ulaşabilen bir kıvama gelirsin. Evet efendim, başka?
Evet, herkes inşallah mutlu bayramlar geçirmiştir.
Yakamoz, manda, manda yağı, manda sütü, yoğurdu.
Temennimiz. Manda yoğurdu da yemişlerdir inşallah.
Siz, siz yediniz mi bu bayramda?
Ben de yedim. Çok tatlı
Ama bize niye getirmedin?
dedikleri kadar varmış.
Şey, ama onu kim dedi? Onu
Onu baş, Cumhurbaşkanımız dedi.
Ta, Cumhurbaşkanı tabii. Tayyip Usta, Tayyip Usta dedi.
Herkese önerdi ya. Evet.
Tayyip Usta.
Onun için biz de bir tadalım dedik.
Tayyip Usta, ay çakalım mı Tayyip Usta'ya?
Bakalım. Dediği kadar da varmış.
Ne diyordum benim e, ifademle? Uzun ve gergin adam.
Uzun ve gergin adam. Aynen.
Uzun ve gergin adam.
Aynen.
Adam ya uzun yaşamasını istiyoruz biz onun. İnsan niye gergin olur ki? Ben anlamadım. Biz hadi bizde yok.
Bir de neden o kaşlarını hep çatıyor konuşurken, ben de onu çözemedim.
Ekonomi. Gergin adam.
Gergin adam, evet aynen.
Halkı yiyecek. <coughs> Ama bilmiyor ki sağlığına, sıhhatine zarar verecek. Manda yoğurdu da onu kurtarmaz be. Şimdi ne diyelim? Mimoza'ya söz verelim. Sevgili Mimoza, sen konuştukça ben böyle bir ilhamla seni dinliyorum. Siz bayramla bu süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bayramda havalar biraz soğuktu. Ama olsun, yine güzel geçti.
Ay bir şanssızlık değil mi?
Evet.
Ya derler ya, fakir hırsızlığa gider, ay akşamdan doğar. Kardeşim bir bayram geldi, millet bir nefes alacak, dağa çıkacak, denize çıkacak, her neyse. Ya hiç evden çıkamadı ya. E zaten yoktu elinde şeyi. Evet efendim. Siz bir yerlere çıkabildiniz mi dost ahbap?
Tabii Bandırmamızın güzel köylerinde gezdim. Çiçekler, sarı çiçekler açmış, kanalı çiçekler açmış. Onların içlerinde gezdim.
Ay Mimoza ne kadar şanslısın. Kim bilir oralar seninle beraber nasıl şenlenmiştir. Doğa nasıl güçlenmiştir.
Oradan düğün yaptık. Düğünlerde gezdik.
Aa düğün, düğün mü vardı?
Tabii düğün sezonumuz açıldı.
Tabii arada düğünlere
Düğünleri geziyoruz.
Aa, Mimoza bizi niye çağırmıyorsunuz be ya?
İnşallah bundan sonra hep birlikte olacağız.
Daha yeni başladık düğünlere.
Ah tamam. Bu kayayı, kayayı görürsem cezalandıracağım. Bu kaya. Bazen geliyor yorum morum yapmaya ama bu kaya nereye dayarsan daya değil. Yani hakikaten kayaymış adam. Efendim yine geldik altı yüz evler ama bu altı yüz evlere geliyoruz, hiç ilginç bir şeyler bulamıyoruz. Yani avlanıyoruz adeta. Efendim kısa bir şey olacak ama ya Efsane Hanım, sizin de bayram mesajınızı alalım. Hani seni sevenler bir sesini duysun.
Bayramda e, güzel bir akraba, dost, anne baba gezintisi yaptık. Güzel geçti. Hava soğuk olmasına rağmen ha, mutlu ve güzel geçti.
Ama şey duydum ben, sen sadece tost yemek için mi Susurluğa gittin?
Evet, Susurluğa gittim. Tost ve ayranı meşhur olduğu için onları yedik.
E çok şanslısın. Ya bizi de bir ara bir davet edersen seviniriz.
Evet, tabii ki davet ederiz tost yemeye.
Aa, ne, efsane Digor da aramızda ya, Digor da konuşsun.
Evet, aramızda yeni bir arkadaşımız var.
Yaklaş Digor. Digor yorum yap bayramla ilgili sen.
Digor.
Ay sende de çocuk var değil mi?
Evet. Evet, biz çocuklarla bayramı geçirdik. İşte havalar soğuk olduğundan dışarı çıkamadık. Bayram tadında bir bayram geçirme temennisiyle işte kalmadı.
Ay eski bayram tatları kalmadı ama Allah size a, a, ağız tadı versin.
Biz de yaşatmaya, evet,
Bayramlar öyle. Yani çocuklarının da biz e, tabii göreceğiz inşallah ama şimdiden öpüyoruz onlara da e, uzun süreli güzel bayramlar temennisinde bulunuyoruz.
evet.
Bugün şey şey kapasın.
Bu bayram mesajı olsun. Yakamoz kapatsın. Aramızda en yaşlısı o, o mu? En genci mi o?
En gencimiz.
En gencimiz.
Ama bizim en çok takıldığımız. Evet Yakamoz.
Vallahi şimdi bayramı güzel geçirdik. Bundan sonra bakalım neler gö- göreceğiz. Birlikte yaşayacağız hepsini.
Ama bak ben senin bir videonu seyrettim. Videonda çok e, güzel bir oyun videosu.
Oyun havası oynadım evet.
O, sen,
Düğünde ben de çok oynadım.
Abi bu,
Bayağı bir kurtlarımızı döktük.
ama bak çok yoğun istek var. Yazıyorlar. Ee, si- sizi sizi ama görüntünüzü de çok merak eden var.
Onu bir gün çekime alırız, arkadaşlar da görür. Tabii onu inşallah ilerleyen günlerde yayınlayacağız.
Peki o zaman şimdilik kapatalım efsane. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.